Daha takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Engin Karataş. Bugün sizler için harika bir arka bacak ve kalça antrenmanı yaptım. İlk hareketim kickback machine. iki set sekiz on tekrar aralığında yaptım. İkinci hareketim hip thrust. Smith machine'de yaptım. iki set sekiz on tekrar aralığında yaparak hareketi tamamladım. Üçüncü hareketim Romanian deadlift. Posterior chain yani hamstring, kalça ve bel kaslarınızı maksimum düzeyde çalışabileceğiniz en etkili hareket. Hareketi iki set maksimum kiloda sekiz on tekrarında yapmaya çalıştım. Romanian deadlift'in ikinci çalışma ve son seti arkadaşlar. Romanian deadlift arka bacak ve kalça gelişimi için inanılmaz etkili bir hareket. Ancak hareketi yaparken sakatlıklardan korunmak için kalçanızın olabildiğince yukarıda ve dik bir konumdayken elleriniz serbest bir konumda barı vücudunuza yakın tutarak olabildiğince en alt noktaya indirmeye çalışın. Dördüncü egzersizim bir arka bacak hareketi olan standing leg curl arkadaşlar. Hareketi iki set sekiz on tekrarında yaparak tamamladım. Beşinci egzersizim gene bir arka bacak hareketi olan seated leg curl arkadaşlar. Hareketi iki set sekiz on tekrarında tamamladım. Bu hareketi yaparken dikkat etmeniz gereken nokta en dip noktada arka bacağınızı sıkıp yavaşça en uzak noktaya doğru bırakmanız.
Altıncı ve son hareketim hip abductor arkadaşlar. iki set on on iki tekrarında tamamladım ve bacak antrenmanımızın sonuna gelmiş olduk. Sizler de bu gibi içeriklerin devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Birazdan sizlere antrenman sonrası öğünümün tarifini vereceğim. Tarifte görüşmek üzere.
Değerli takipçilerim, Engin Karataş Fit YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Engin Karataş. Bugün sizlere mükemmel bir tarifle geldim. İnanılmaz besleyici bir dürüm yapacağız arkadaşlar. Lafı çok uzatmak istemiyorum ama sizler de videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarif inanılmaz besleyici, inanılmaz lezzetli ve çok güzel makrolara sahip arkadaşlar. Diyetinizi hiçbir şekilde bozmayacak, düşük karbonhidratlı ve yüksek proteinli inanılmaz bir öğün hazırlayacağız birlikte. Hazırsanız hadi başlayalım. Arkadaşlar, tarifimiz için ana malzememiz bir adet lavaş, şekersiz, marketlerden rahatlıkla bulabilirsiniz. Bir adet lavaşı biraz tavada ısıttım ve protein kaynağım tavuk göğsüm, daha önceden pişirmiştim, dilimledim. Yaklaşık yüz gram lavaşımın üzerine döküyorum. Protein kaynağım ve tavuğumuz tamamdır. Arkadaşlar, ikinci ana malzemem fırında pişirmiş olduğum patates. Az yağlı e, ve az tuzla fırında pişirdim. Yaklaşık yüz gram yeterli olacaktır. Bu da karbonhidrat kaynağımızın önemli bir kısmını oluşturacak bu öğünde. Ve yaklaşık yüz gram patatesimiz de hazır. Patatesimizi de koyduk arkadaşlar. Ve lif kaynağımız iceberg. Biraz iceberg koyuyorum arkadaşlar üzerine. Ve biraz tuz ve karabiber ekleyip dürümümüzü birazcık daha lezzetli hale getiriyoruz ve son olarak arkadaşlar ana malzemelerimizden bir tanesi kornişon turşu. Üzerine koydum. Ve tabii ki bitmedi. Son olarak çok az arkadaşlar, genellikle e, çok kullandığım bir ürün değil mayonez ama light mayonez. E, arada böyle bir kaçamak yapmak isterseniz dışarıdan hamburger söylemek yerine, pizza yemek yerine inanılmaz besleyici ve diyetinizi bozmayacak bu dürümü tavsiye ederim arkadaşlar. İnanılmaz güzel oldu. Sizlere şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Ve bunu Katlayarak arkadaşlar yemeğe hazır hale getiriyoruz. Sizlere afiyet olsun. Umarım bu tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Benim sürekli yaptığım ve uyguladığım bir tarif. Umarım sizler de beğeneceksiniz ve memnun kalacaksınız. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Fit Mutfak'tan tariflerim devam edecek. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Hmm.